Evet sayın seyirciler, Türkiye Cup'ta Zortmund'un ikinci maçıyla karşınızdayız. Zortmund Valencia maçı birazdan başlayacak. Anfield'da büyük bir heyecan var. Ve doksan dakika başlıyor. Brankça bıraktı Mupenza'ya, yeni transferleri Zortmund'un. Efe bıraktı Kuhn. Bıraktı. Hamza hızlı oynamak istedi. Oynayamadı ama. Aldı. Efe çekti. Bıraktı. İbrahim vurdu ve gol. Mükemmel bir gol. İbrahim attı. Çok güzel bıraktı. Affetmedi adeta. Ve şimdi öne geçen taraf bu sefer Zortmund. bir sıfır öndeler. Kun. Kanos. Kanos. Oliveira. Bıraktı. Hugo Duro. Çok kötü vurdu. Mayer'in vuruşuyla başlayacak doksan. Oliveira. Kun. Hamza oynadı orada Mupenza. Oynadı Brankça. Efe vurdu. Kaleci Mamardashvili. Üzgünlüğü kameralara yansıdı. Brankça'da şimdi top. Brankça kesti. Mupenza çevirdi. Vuruş gelmedi. Oliveira. Faul Valencia için çaldı. Masquera. Oynadı Garcia. Doğru ama Oliveira orada. Onun da D J yazılıyor. Bakalım neler olacak. Zaman gösterecek her şeyi. İbrahim Mayer oynadı. Mayer uzun oynadı. Efe orada hemen bıraktı Brankça'nın önüne. Olmadı ama. Correira. Perez. Mayer aldı.
Hamza. Bıraktı İbrahim. Çok iyi. Çevirdi. Kafa gelmiyor, orada kimse yok. Kun vurdu. Masquera, penaltı beklentisi var Zortmundluların ve hakem penaltı diyor. Beyaz noktayı gösteriyor hakem. Topun başında Efe var. Ve Valencia taraftarları onu ıslıklıyor. Efe vurdu. Kaleci Mamardashvili. Hocanın üzüntüsüz ekranlarda. Brankça hemen kullanmadı. Yakın kullanma şeyindeydi ama kimse yok yanında. Kullanamadı. Perez. Duba orada. Geçtiler Hugo Duro. Mayer hemen kademede Kun. Kanos. Arda hemen müdahaleye girdi. Direkten. Son anda direkt. Hamza orada Gaye'ye geçemedi. Geçen maç o da çok iyi bir maç çıkaramamıştı belki ama etkileyici bir performansı vardı derken Efe vurdu ve gol. Mükemmel bir gol, iki sıfır. Mükemmel bir gol. iki sıfır oldu. Ve hocanın mutluluğu. İki transfer yaptı sadece şu zamana kadar Zortmund. Ve onların etkisini bugünkü maçta görüyoruz. Geçen maça göre pozitif yönde iyi bir ilerleme var. Duba. İbrahim mükemmel çalımlar. Ol- ama Oliveira'ya geçiremiyor topu. Gaya. Hugo Duro. Fran Perez. Orada Mayer var. Taraftarlar, Valencia taraftarı büyük ihtimalle çoğunlukta. Baskıyı hissedebiliyoruz damarlarımızda. Hugo. Kanos. Ganos. Orada Mayer. Mükemmel bir kurtarış.
Pepelu. Olive Mupenza. İbrahim önü bomboş. İkinci gole gidiyor. İbrahim. Ama vuruş gelmedi. Ekip denemek istedi. O da pek iyi sonuçlar doğurmadı. Bayrak. Pepelu. Correira. Mupenza aldı. Efe bıraktı Mupenza'ya. Mupenza. Mupenza. Çekti. Bıraktı. Hamza. Olmadı. Zortmund bastırıyor da bastırıyor. İyi bir futbol oynuyorlar bugün. Mayer. Kun. İbrahim. Efe. Hamza'nın önüne. Vuruş. Gelmedi. Enerjisi bitti orada. Kun. Aldı. İbrahim oynadı. Brankça. Zengin. İyi girdi içeri. Orta. Mupenza'ya doğru. Mupenza ayağını tutuyor. Mupenza ayağını tutuyor. Önemli bir şey yoktur diyelim. Evet, ayaklandı. Çok büyük bir sorun yok gibi duruyor. Kanos. Kun. Brankça. Mupenza. Oynadı. Efe. Mamardashvili. Kanos. Dubois. Hugo Duro. Vuruş. Gol. iki bir. Valencia iki bir yakalıyor. Yine defansta yaratılan bir açık. Pepolo affetmedi.
Evet, Efe'nin vuruşuyla yeniden maç hareketleniyor. Evet, mükemmel bir çalım. Hamza ama Gaya'ya lan geçemedi. Orada Efe oynasa belki çok farklı şeyler görebilirdik. Oliveira alamadı Kanos'tan. Garcia. Garcia Mayer. Vuruş dışarı. Ve ilk yarı iki bir Zortmund'un üstünlüğüyle bitiyor. Ve Hamza çıktı, yerine Mayer girdi. İkinci yarıda değişiklikle başladı Serdar Hoca. Garcia. Orada hemen Dubois kaydı. Ama yine de vuruşu yaptılar. Mayer. Mupenza. Brankça. Oynadı Mayer. Mayer çok iyi gidiyor. Mayer orta. Öteki Mayer'e olmuyor. Dubois. Kanos. Gaya'ya bıraktı. Gaya önü bomboş ama Oliveira var orada. Oliveira'yı da geçti. Gaya içeri baktı ama Dubois ve İbrahim ayağını tutuyor. Büyük bir sakatlık olabilir. Ve Mayer. Ve İbrahim yerde kaldı. İyi bir maç çıkarıyordu oysa ki. Hakem sağlık ekibini, sağlık görevlilerini sağ kenarından çağırdı. Zortmund'un belası devam ediyor sakatlık konusunda. İki maç üç sakat. Artık bu hocaya mı yazar, başka bir şekilde mi yazar bunu bilemeyiz. Puh yerine girdi. Mpenza da ayağını tutuyor. Fran Perez. Mayer dönen top Garcia.
iki iki. Beraberliği yakalıyor Valencia. Mupenza çıktı yerine yedek forvete bıraktı. Efe'nin vuruşuyla maç yeniden hızlandı. Kun. Oliveira oynayamadı. Garcia. Ve kendini yere bırakıyor. Yapma. Sarı kart. Arda Bayrağı sarı kart çıktı. Olacak iş değil. Topun başında Garcia var. Garcia üç iki. Aman Hugo. Hugo Durro. Oynadı Ganos. Bayrak orada Dubois girdi hamleye. Efe hemen oynadı Mayer. Mayer oynadı. Masquera. Ramperes. Alamadık. Orta Oliveira. Mayer. El. Eline değiyor. Topu göğsüyle yumuşatayım derken Garcia dört iki yaptı.
Aman. Hakem uyarıyor sadece. Dubois. Hop. Kesti ortayı ama Gaya orada. Hemen hamleye girdi. Mamardashvili. Mayer. Vuruş direkt. Kanos'tan yine bir vuruş. Bu sefer olmuyor. Oyuncu değişiklik hakkı da kalmadı Zortmund'un. Hoffman. Efe geçemedi. Hugo. Bayraktan çok kötü pas. Pepelu. Pepelu. Mayer. Masquera. Geçit vermedi orada Efe'ye. Hugo. Hugo Murro'ya. Brankça. Hop. Hop çok iyi gitti. Olmadı. Mayer yerde. Hakeme bakıyorum. Efe orada hemen oyuncuyu uzaklaştırdı. Ve kırmızı kart. Masquera'ya kırmızı kart çıkıyor. Efe. Vurdu kaleci Mamardashvili. Bu bir dönüm noktası olabilir maç için belki de. Hugo. Mayer. Mayer bıraktı Efe'nin önüne. Efe. Vurdu Mamardashvili. Çok iyi vurdu ama Mamardashvili. otuz yedi saniyede reaksiyon vermiş.
Vuruş. Mamardashvili. Çok iyi bir maç çıkarıyordu bugün. Takımdaki çoğu oyuncu gibi Oliveira'nın da gücü bitti. Antrenmanlarda büyük sorun var gibi duruyor şu anlık. Mayer. Öteki Mayer'e. Maier. Hoffman. Maier. Bıraktı Brankç'a. Mayer'e. Efe. Oynadı Hoffman. Pepelu. Aman. Thierry. Efe çok iyi gitti. Efe. Vurdu. Gol. Aldı topu. Hadi diyor. Uzatma dakikalarında bir gol daha bulur belki Zortmund. Onun için ümitleniyor Efe. Hazırlık turnuvasında dört gol attı. Gayet iyi bir performans. Artı üç verdi hakem. Artı bir zaten geçti. Hoffman. Mayer. Vurdu. Mamardashvili. Dönen top. Hop. Hop. Dışarı. Kıl payı kaçıyor. Ve maç dört üç bitiyor. Zim Zortmund için talihsiz bir an ve Garcia da hat-trick yapmış bugün. üç gol attı ve topu evine götürüyor. Valencia dört, Zortmund üç.